Sayın seyirciler, B R T V'de bir süre yayınlanan Diyarı Kara Elmas isimli programın yapımcısı Almanya'da yaşayan hemşerimiz Sezai Çağdaş'ın oğlu Ali Kemal Çağdaş'ın iş yeri hizmete açıldı.
Yaşar diye bir çocuk varmış. Onlar Yaşar kamera girdi. Onlar da gelecekler birazdan. Diyorum. Ee, oğlum yirmi sene öğretimden sonra yirmi yedi yaşında iş hayatına atılıyor. Tabii ki burada e, onun patron olması önemli değil. Gerçek patron sizlersiniz. Çünkü sizlerin işlerini yapacak. Bu yüzden oğluma güveniyorum ve güvendiğimden dolayı da böyle bir iş yapmasını uygun gördüm. Kendisine teşekkür ediyorum. Hayatında başarılar diliyorum. Her zaman şu vardır, insanın her zaman olsun. Biz de bu zamana kadar oğlumuzun arkasında durduk aile olarak dostlarımızla beraber. E, bugün böyle bir açılış yapalım dedim. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir iki kelime herhalde oğlum da söyler size.
Değerli abilerim, büyüklerim, başkanlarım ve basın mensupları hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir günde beni yalnız bırakmanız için hepinize teşekkür ediyorum. Amacım öğrendiklerimi, bildiklerimi sizlerle paylaşmak, size faydalı olmak.
Üç tane makas var mı? İki, üç.
Umarım ki hani arkamda sahip çıkarsınız. Babamın dediği gibi patron ben değilim, sizsiniz. Siz...
Sezai abinin e, sevdiğimiz abimiz olduğu için geldik. Kendisine e, destek olmak için, manevi destek için geldik. Cenab-ı Hak e, hayırlı hizmetler yapmaya kardeşimize nasip eylesin. Cenab-ı Hak utandırmasın. Helalinden, temizinden bir kazanç Cenab-ı Hak kendisine nasip etsin. Cenab-ı Hak utandırmasın, daim ve kaim eylesin. Buyurun bir dua okuyalım. Sonra keseriz inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Beraber. Kese kese. Seni bekledik büyük kessin diye. Devam et kesmeye abi. Devam et, kes parça parça. Şeyler hazırladık sizler için. Çay kahve. Hem sohbet ederek. Hepinize teşekkür. Ya özellikle ben sizlere teşekkür ediyorum. Buradan B R T V ekranlarında bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. Oğlum yirmi sene öğretimden sonra e, bugün dükkanını açtı. Muhasebe ve vergi denkleştirilmesi üzerine, vergi üzerine. İşte Almanya'daki Alman maliyesinin e, vatandaşlarımız için ne gibi hakları var, ne gibi e, vergilerde faydaları olur. Onların üzerine açtı. İnşallah başarılı olacağını tahmin ediyorum. E, teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten dostlarımız bizi yalnız bırakmadı. Herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
Hizmetlerimiz tabii ki muhasebede firmaların gelir giderlerini, kağıt işlerini onlara biz bakıyoruz. İşçilerin maaş kağıtlarını tabii ki ve sene sonu vergi işlemleri.
Bölgemizde tabii ki e, hizmet verdiğimiz bölgeler N R W bölgesi, Essen olsun, Herne olsun, Gelsenkirchen olsun, Oberhausen, her yerden müşterimiz var, firmalarımız var tabii ki. Bugün beni yalnız bırakmayan büyüklerim, abilerim, başkanlarım ve siz basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum.
Almış başını gidiyor. Senin nasıl gidiyor? Sağlık numaraları mı bana?